Bugün beş dakikam varın tam tamına ikinci bölümünü çekeceğiz. Geçtiğimiz hafta hem e, amcamız sayesinde hem de yardımlaşma sayesinde inanılmaz ilgi odağı oldu beş dakikam var programı. Bu hafta da beş dakikam var diyeceğiz ama kime diyeceğiz? Haydi ekran başına. Tanıyabilir miyiz sizi?
Adem Kutlu.
Ne iş yapıyorsunuz?
Fırında çalışıyorum.
Ekmek satıyorsunuz.
Evet, evet.
Arabanızda da ekmek mi var şimdi?
Evet, evet.
Çoluk çocuk var mı?
Var, iki tane kızım var.
Şimdi size bir soru sorsam, doğru cevap verirseniz beş dakika boyunca tezgahlardan alacağınız her şey sizin olacak.
Tabii. Tabii.
Olur mu?
Evet, doğru cevap veririm.
Tamam. yirmi üç Nisan'da biz ne bayramı kutluyoruz?
yirmi üç Nisan bayramı, çocuk bayramı. Evet.
Bildi. O zaman ee, şimdi biraz sonra sürenizi başlatacağız zaten. beş dakika boyunca tezgahlardan ne alırsanız sizin olacak. Her tezgahtan sadece bir ürün alabilirsiniz ve bir kilo alabilirsiniz. Para üstünü vereceksiniz, para üstünü alacaksınız. Beraber yarışmaya hazır mısınız?
Hazır.
beş dakikam var da Adem Bey'in süresi başlıyor. Adem Bey, para sizde.
Tamam.
beş dakika boyunca ne alırsanız ben de sizi takip edeceğim.
Tamam.
Başlayalım mı Osman? Başla.
Tamam.
Ne lazım, ne lazım?
Tamam.
Her tezgahtan bir ürün.
Tamam.
Alsana, alsana.
Domates al, domates.
Alsana.
Domates al.
Bir kilo, bir kilo domates.
Bir, bir. Hoş bulduk.
Süremiz çok kısıtlı, yarışıyoruz. Bir kilo, bir kilo.
Tamam. Bir kilo olsun.
Hayır, bir kilo alabiliyoruz sadece.
Bir kilo olsun. Şöyle.
Başlangıç domatesle.
Ne kadarmış? Üç lira.
Para üstünde alacaksınız.
Tabii. Hı.
Koşalım koşalım. Her tezgahtan bir ürün ve bir kilo. Alsana buralardan, nereye gidiyorsun? Ha? Ne la lazım olanları alıyor Adem abi.
Tamam. Tamam. Ee, bundan alayım. Bir kilo, bir kilo, bir kilo.
Ne alalım? Bir kilo, bir kilo kayısı.
Evet.
Ne kadar soralım?
Ne kadar?
on liraymış.
on liraymış. Ben şöyle parasını vereyim.
Bakalım beş dakika boyunca ne alabileceğiz? Osman, durum ne? bir on beş saniye gitti. bir dakika on beş saniye gitti.
Tamam.
Hemen paranın üstüne alalım.
Tamam.
Koşalım. Ne lazım? Ne lazım?
Ne lazım?
Her tezgahtan bir ürün.
Şey, şeftali.
Ne alalım?
Tamam ben şey yapmıyorum. Bir kilo şeftali.
Bir kilo şeftali.
Ne kadar? Ha, tamam.
Meyveden gidiyoruz.
Tamam. Parasını vereyim hemen.
Bir kilo şeftali. Bu da on lira bu arada. Şu anda yirmi üç buçuk lira gitti.
Evet. Sağ olun. Bir kilo alayım.
Ne lazım? Heh, buradan alamıyoruz ama her tezgahtan bir ürün.
Kiraz alayım. Tamam, pardon. Pardon. Tamam. Buradan. Evet. Abi hayırlı işler, kolay gelsin. Bir kilo çilek.
Bir kilo çilek.
Çilekler de güzelmiş bu arada.
Evet. Abi ne kadardı? on iki. Şöyle vereyim.
Osman durum ne?
İki dakika on beşinci saniye doğru gidiyor yani.
İki buçuk dakika gidiyor.
İki buçuk dakika olmadı da.
Olmak üzere.
Tamam.
Çabuk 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 çabuk, süremiz azalıyor. Çabuk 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 çabuk.
Başka ne alayım?
Her tezgahtan bir ürün.
Muz.
Muz.
Muz al. Bir kilo muz.
Bir kilo muz.
Evet. Ne kadardı? on iki lira.
Geçtiğimiz hafta abimiz çekirdekle başlamıştı. Bu hafta abimiz domatesle başladı.
Abi şöyle on iki lira geliyor.
Bir kilo muz.
Hemen diyor.
Tamam.
Teşekkürler. Sağ olun.
Çabuk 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 çabuk.
Sağ ol. Başka?
Bu da tamam.
Başka ne almamış?
Adem abi başka ne lazım?
Şeftali al. Al. Şeftali.
Aldık aldık, şeftali de aldık.
Oradan aldık. Ee, kahve alayım.
Her, her tezgahtan bir ürün.
Ee, bir kilo kahve. Bir kilo kahve. Çok çok iyidir ama. Tamam.
Bir kilo kahve.
Bir kilo.
Tamam. Bir kilo kahve ne kadar? Batırma bizi Alpay.
Evet evet ne, ne kadar? Ne kadar?
Oo, altmış.
Tamam şöyle vereyim. Başka ne kaldı?
Çabuk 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 çabuk. Dakika azalıyor. Dört dakika bitiyor neredeyse.
Tamam. Tamam. Sağ ol, kolay gelsin.
Abla güzel kahve yapıyor mu?
Yapıyor. Yap yaptı.
Artık içersiniz beraber.
Tamam. <laughs> Tamam.
Beş dakikan varın hediyesi.
Tamam.
Ne alalım, ne alalım, ne alalım?
Bölücü alalım. Bir kilo bölücü.
Bir kilo börülce değil bu, fasulye.
Pa, pa, fasulye pardon. Ne kadardı? on iki lira. Evet, bir kilo. Evet.
Fasulye de tamam.
Evet.
Adem abi çocukların meyvesi tamam.
Tamam. Tamam.
Akşam içilecek kahve de tamam.
Tamam.
Ne kaldı eksik?
Geriye limon alayım. Ama ayrı bir yer.
Limon ama aynı tezgahtan olmaz.
Ayrı bir yerden. Evet. Evet.
Parayı biz veriyoruz. Para yok.
Var var. Var var.
Ne alıyoruz?
Var başka.
Ne alıyoruz?
Başka ne alalım? Biber alayım.
Son yirmi saniye.
Bir kilo biber alayım.
Eğer süre içerisinde alamazsan maalesef kalacak tezgahta.
Tamam, tamam. Ne kadar var?
Son
Aa, bir kilo.
beş saniye. dört, üç,
<laughs> Tamam.
bitti.
Abi olmadı gari.
Yetişemedik.
Abi yarışmayı dedi.
Yetişemedik. Yetişemedik. Süremiz beş dakika.
Tamam ben.
Adem abi, parayı sayalım.
Tamam sayalım.
iki yüz lira.
elli, yetmiş, seksen. Adem abi tam yüz yirmi liralık alışveriş yaptı bugün.
Evet, sağ olun. Teşekkür ederim.
Beğendin mi programı?
Beğendim, çok güzel. Çok.
Neler almışız bakalım mı bir?
Bakalım. Bölce almışık.
Fasulye, bir kilo kahve, muz,
Fasulye, pardon, fasulye almışık. Kahve, kahve, muz, şöyle çilek almışık.
çilek, şeftali ve kayısı.
Domates, şeftali, domates, kayısı. Kayısı. Çok teşekkür ederim.
Adem abi, bu hafta bu yardımın ulaşmasını sağlayan isim de Kadir Soydan.
Sağ, teşekkür ederim kendisine çok. Çok teşekkür ederim. Kendisini tanımıyorum, yalan söylemeyeyim ama çok teşekkür ederim.
Mutlu oldun mu?
Mutlu oldum, mutlu oldum. Ayrıca ayrı ayrı yerden olması ayrı bir güzel. Çünkü bir yerden almış olsan öbürkü esnaf mağdur olacak. O yüzden çok güzel bir yarışma olmuş. Teşekkür ederim.
Şimdi artık gönül rahatlığıyla ekmeklerini dağıtabilirsin Adem abi.
Teşekkür ederim. Sağ olun, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
T V dokuza bir el sallayalım mı?
Sağ olun.
Abinin elleri de. Yayında, yapımda, emeği geçen herkese teşekkürler. beş dakikam vardı bu hafta. Adem abi yarıştı ve tam yüz yirmi liralık alışveriş yaptı. Haftaya bakalım kime denk geleceğiz, kime beş dakikam var diyeceğiz. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.
Sağ olun.
Teşekkürler Kadir Soydan.
Sağ olun.